Bunun dışında diğer konulara girmedim. 2 saat, eğer diğerlerine girseydik 4-5 saat sürerdi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Oturun ya. Ayağa kalkıyorlar beni göndermek için. Çocuklar 2 gün, bu üçüncü günümüz. Hakikaten çok dolu zaman geçirdik. Muhterem hocalarımın, arkadaşlarımın yaptıkları konuşmalar çok doyurucu oldu. Ben şahsen, evet, şu ana kadar belki bu 5 veya 6. bizim kampanyamız, kampımız. Ama sanki bu en iyisi geldi bana. Doğru mu? Evet, Allah hepinizden razı olsun. Yalnız bugüne kadar dediklerimin hiçbirini yapmadınız. Bana şimdi söz vereceksiniz. Benim şu anda söyleyeceklerimi hayata geçireceksiniz. Burada bizden dinlediklerinizi, arkadaşlarımızdan dinlediklerinizi en yakınınızdan en uzağına kadar anlatacaksınız. İkna edeceksiniz. Bağımsız Türkiye Partisi'nin saflarına katacaksınız. Anlaştık mı? Ya konuşmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, hakikaten size doymak olmuyor. Allah hepinizden razı olsun. Hayırlı ömürler versin. Tûlü ömür ile muammer olasınız. Maddi manevi rızkınızı Cenab-ı Hak bol eylesin. Ümmeti Muhammed'e de şefaatçi eylesin. Size bir şifre vereceğim, bunu unutmayacaksınız. Sıkıştığınız zaman bir Fatiha, 3 İhlas okuyacaksınız. Hazreti Fatıma anamızın mübarek ruhuna hibe edeceksiniz. Ne isteyecekseniz ondan isteyeceksiniz. Anlaştık mı? Bu da hayırlı olsun. Allah'a emanet olun.